Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Soru çözümlerimizi es kesmeden devam ediyoruz. Ve konumuz Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi. Önemli bir konu. Niye? Çünkü çok fazla sayıda bilgi var ve öğrencilerim bu konuyu karıştırabiliyor. Elimden geldiğince yine sizlere yardım etmeye çalışacağım. Sizleri hiç bekletmek istemiyorum. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Hadi bakalım. İlk sorumuz şu şekilde. Şöyle yapalım. Yakınlaştıralım biraz. Nasıl kesmişim la yine? Neyse. Önemli olan bizim için bilgidir. Önemli bilgiler vereceğim. Not tutabilirsiniz canlarım. Hadi bakalım. Aşağıdaki devletlerden hangisi Balkan Antantı'na katılmamıştır? <clears throat> Şifremiz neydi? Şifremiz yer var mı? Şöyle bir yapalım. Yer varsa şöyle sığdırmaya çalışacağız. Şifremiz tayyardı değil mi değerli arkadaşlarım? Küçük harfleri siliyoruz. Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya ve Romanya'ydı değil mi? İyi iyi sığdı. Değerli arkadaşlarım, Yugoslavya var mı? Var. Yunanistan var, Türkiye var, Romanya var. İki devlet katılmıyor. Bir Romanya, iki Bulgaristan. Arnavutluk, ya ne Romanya'sı ya? Bir Arnavutluk, iki Bulgaristan. Arnavutluk niye katılmıyor? İtalya'dan çekindiği için. Bulgaristan ise Balkanlarda yayılma politikası güttüğü için bu antanta katılmıyor. Anlaştık mı değerli arkadaşlarım? Şifremiz tayyar. Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya ve Romanya bu antanta katılıyorlar. Amaç ne? Amaç batı sınırını güvence altına almaktır. Anlaştık mı? Dikkat edelim böyle sorulara. Geldik diğer sorumuza. Sorumuz şöyle. Biraz uzaklaştırayım ki. Bu işgale katılan devletler arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Potsdam Konferansı'nda Alman toprakları 4 devlet tarafından işgal bölgelerine ayrılmıştır. Şimdi bu soruyu biz nasıl çözeceğiz? Değerli arkadaşlarım, savaştan galip gelenler kimler oldu? Müttefik devletler değil mi? Alman topraklarını kim paylaşacak? Müttefik devletler paylaşacak. Fransa, İngiltere, Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği. Bu devletler Alman topraklarını paylaşma kararı aldılar. İtalya Mihver bloğundaydı ve savaştan yenik ayrılmıştı. O yüzden cevabımız D şıkkıdır. Ki zaten sonraki dönemlerde Berlin krizi ortaya çıkacaktı. SSCB tüm toprakları isteyecekti. Gelelim diğer sorumuza. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde veto hakkına sahip daimi üyeler arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Şifremiz neydi? Şifremiz firçaydı değil mi değerli arkadaşlarım? Güzel bir örnek vereceğim sizlere. Fransa, İngiltere, Rusya, Çin, Çin yok. Amerika Birleşik Devletleri. Daimi üyedir bu zaten. Cevabımız Almanya. Değerli arkadaşlarım, veto ne demek? Veto karara karşı çıkma demektir. Örnek verecek olursak eğer 2020 Suriye İç Savaşı. Biliyorsunuz ki 4 devlet Kabul etme kararı alırken sadece bir devlet karşı çıktı. Hangi devletti? Rusya'ydı. Bu veto çok geniş bir kavramdır ve eğer 5 devlet kabul etmezse hiçbir şekilde onaylanmıyordu. 5 devletin de birden kabul etmesi gerekiyordu. Bir devlet dahi karşı çıkarsa onaylanmıyordu. Veto karara karşı çıkmadır. Anlaştık mı? Hani Türkiye Suriye'ye girsin mi girmesin mi? 4 devlet onayladı ama Rusya onaylamıyordu. Biz buna veto diyoruz işte. Cevabımız Almanya. Şifreyi unutmayın. Geldik diğer sorumuza. 14 Ağustos 1941'de imzalanan ve Birleşmiş Milletler'in temelini oluşturan Atlantik Bildirisi aşağıdaki devletlerden hangileri imzalamıştır? Birleşmiş Milletler Wilson ilkeleri gibidir değerli arkadaşlarım. Yani bunlar neye göre hareket etti? Self determinasyon mantığına göre hareket etti. Şimdi diyeceksiniz ki hocam self determinasyon ne demek? Değerli arkadaşlarım, self determinasyon. Biz buna ne diyoruz biliyor musunuz? Her ulus kendi geleceğini belirler diyoruz. Wilson ilkelerinde de böyle bir madde vardı, hatırlıyor musunuz? Yani Atlantik Bildirisi'nin amacı neydi? Atlantik Bildirisi'nin amacı savaştan sonraki durumu göz önünde bulundurmaktı. Eşitlik, bağımsızlık gibi kavramlar üzerinde durmadır. Peki hangi iki devlet? Tabii ki bunlar ABD ile İngiltere olacaktır. Cevabımız D şıkkı. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği Almanya. Müttefik bloğu. Şimdi şöyle bir durum var. Savaştan önce ikisi arasında dostluk antlaşması yapılmıştı. Ancak Hitler biliyorsunuz ki Barbarossa Harekatı'nı düzenleyecekti. Fransa işgal edilecekti. İngiltere savaştan sonra en zararlı çıkan devlet olacaktı. Almanya, İtalya ikisi de Mihver bloğu, Japonya Mihver bloğu atom bombalarından dolayı çekiliyor. Amerika Birleşik Devletleri sonradan savaşa katılacaktı. Böyle bilgiler vermek istedim sizlere. Geldik diğer sorumuza. Soğuk Savaş döneminde Laos, Kamboçya, Tayland, Vietnam devletlerinin yer aldığı Çin-Hindi'de devrimci gruplar aşağıda verilen devletlerden hangisine karşı mücadele etmiştir? Çin-Hindi devletleri bu savaşlar galip geliyorlar değerli arkadaşlarım ki zaten sonrasında Vietnam ikiye ayrılacaktı. Peki bunlar kime karşı? Tabii ki Fransa'ya karşıydı. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra hemen hemen ama hemen hemen tüm devletler sömürgelerini kaybettiler değerli arkadaşlarım. Hollanda kaybetti, İngiltere kaybetti, ABD, İtalya zaten savaştan yenik çıkacaktı. Cevabımız Fransa olacaktır. Anlaştık mı? Dikkat ediyoruz. Çin Hindi'yi belki de ilk defa duymuşsunuzdur. Geldik diğer sorumuza. Sorumuz şu şekilde. Güney Asya'da Himalayaların zirvesinde yeraltı zenginliği olan coğrafi güzelliğe sahip su kaynağı olarak görülen Keşmir bölgesi aşağıdaki devletlerden hangileri arasında çatışmalara yol açmıştır? Günümüzde de hala devam etmektedir değerli arkadaşlarım. Hindistan, Afganistan değil. Hayır. Bunu bir eleyelim. Pakistan, Afganistan. Hayır değerli arkadaşlarım. Hindistan, Pakistan, Bangladeş. Bismillahirrahmanirrahim. Myanmar, Bangladeş değil. Cevabımız Hindistan ile Pakistan arasında gerçekleşen sorundur. 1947'de başlayıp günümüzde hala varlığını devam ettirmektedir. Anlaştık mı?
Gelelim diğer sorumuza. Sorumuz şöyle. Verilenlerden hangilerinin Megalo İdea doğrultusunda Yunanistan tarafından kurulduğu ve ortaya atıldığı söylenebilir? EOKA, Enosis, TMT. Bazı arkadaşlarım demiştir şimdi hocam TMT ne? TMT Türk Mukavemet Teşkilatı demektir. Yani bunlar Yunanlılara karşı kuruldu. Yunanlılar bunları oluşturmadı. Bunu bir eleyelim. EOKA kim tarafından kurulmuştu? 1954 yılında Yorgo Grivas tarafından kuruldu. Bunların amacı neydi? Oğlum nereye yazdık lan? Yorgo Grivas. Bunların amacı Kıbrıs'ı Yunanistan'a katmaktı. Enosis Kıbrıs'ı Yunanistan'a katmak için yine girişimlerde bulunmuştur. Yani bu olayı hızlandırmıştır. Cevabımız 1 ile 2 olacaktır. Genelde şıklar arasına neyi veriyorlar? Genelde şıklar arasına Asala'yı veriyorlar. Ama Asala kimlerle alakalıdır? Ermenilerle alakalıdır. Gelelim. S de orada kaldı. Neyse kalsın. Size olan sevgimin sesi olsun. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin dağılmasıyla bağımsızlığını ilan eden Türk devletleri arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Beni iyice dinlemeniz lazım burada. Niye? Çünkü bağımsızlıklarını elde eden liderleri sizlere vereceğim. Kazakistan, Özbekistan, Afganistan, Kırgızistan, Azerbaycan. Cevabımız Afganistan. Niye? Çünkü Afganistan Türk devleti değil. Bunu bir ele. Kazakistan'a bağımsızlığını kazandıran Nursultan Nazarbayev'dir. Duyduk mu? Nursultan Nazarbayev. Özbekistan'a bağımsızlığını kazandıran İslam Kerimov'dur. Kırgızistan'a bağımsızlığını kazandıran Askar Akayev'dir. Azerbaycan'a bağımsızlığını kazandıran Ebulfeyz Elçibey'dir. Diğer devlet Türkmenistan. Ona bağımsızlığını kazandıran Sapar Murat Niyazov'dur. Bir kez daha tekrarlamak istiyorum duymayan arkadaşlar için. Kazakistan Nursultan Nazarbayev. Özbekistan İslam Kerimov. Kırgızistan Askar Akayev. Azerbaycan Ebulfeyz Elçibey. Türkmenistan Sapar Murat Niyazov. Umarım işinize yaramıştır. Paylaşımlar gelmeye devam edecek. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.